Merhaba. Kapı eşiği yapıyoruz. Şöyle hafiften ıslatın şu kısmı. Yapıştırıcı da koyuyoruz kapı eşiğine. Üçlük Uludağ siyahından yapıyoruz kapı eşiğimizi. Ön kısmı yuvarlak. Önceden hazırlandı kapı eşikleri atölyede. Buraya öyle geldi. Sadece ufak kapının çaplığından kaynaklı ufak tefek kesimlerini yapıyoruz. Biraz fazla koyun yapıştırıcı kussun. Altında boşluk kalmasın. Zaten bastırdığınızda şey çıkacak. Fazlalıklar çıkacak zaten. Bakalım. Kısmını dolduruyoruz.
Gel dışarıya. Çık şöyle. Sonra kapıyı kapat. Bakın arkadaşlar, yaklaşır. İşte boşluk kalmayacak şekilde yapıştırıyorsunuz kapı eşiğimizi. Şu kalan alt kısımları dolduruyoruz. Yan tarafa geç. Koyu gri derziniz varsa şu kenarları koyu gri derzle yapın. Bana tabii ben müteahhitine söylediğim halde almadı. Ben de yapıştırıcıyla yapıyorum arkadaşlar. Normalde aslında kapı eşiklerini hep derzle koyarım ben. Hani süpürgelikleri yaptığım gibi. Şu alt kısım da hani mermerle aynı görünsün diye. Ama müşteri nasıl isterse öyle yapmak zorundayız. Derz birazcık pahalı olduğu için yapıştırıcı koymamızı istiyorlar. Yaptıktan sonra en son olarak temizliğini yapın arkadaşlar. Bu şekilde kapıyı kapattığımızda da kapı eşiğimizi yapmış oluyoruz, tamamlamış oluyoruz. Bu videoda sizlere kapı eşiği nasıl yapılır göstermeyi ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.